Merhabalar öğrenciler. Merhabalar. Bugün fen bilimleri söyleyeceğim. Yaşasın. Hangileri istiyor? Ben. Tamam, ilk önce Azerbaycan. Azerbaycan güneş sisteminde kaç gezegen vardır? 8. Aferin Azerbaycan. Peki Türkiye güneş sisteminde en büyük gezegen hangisidir? Jüpiter. Aferin Türkiye. Peki Finlandiya en fazla ay sahip olan gezegen hangisi? Satürn. Aferin Finlandiya. Peki Ukrayna eskiden gezegen olan şimdi gezegen olmayan hangisi? Plüton. Aferin Ukrayna. Peki İsviçre en sıcak gezegen hangisi? MMMMMM. Venüs. Aferin İsviçre. Çıkabilirsiniz. Merhabalar. Merhabalar. Kantinde gideceğiz, size de ne alalım? Ayran, döner, su. Zaten bizde para var. Biz alırız. Tamam. Ne istiyorsunuz? Ben bir tane polo alacağım. Tamam, 12 TL. Teşekkürler. Önemli değil. Ben bir kola istiyorum. Tamam, 15 TL. Teşekkürler. Önemli değil. Ben bir tane Olips istiyorum. Tamam, 10.5 TL. Teşekkürler. Önemli değil. Ben bir tane su istiyorum. Tamam, sadece 6 TL. Teşekkürler. Önemli değil. Ben bir tane döner. Tamam, 20 TL. Teşekkürler. Önemli değil. Ben bir tane ayran ve pipet alacağım. Tamam, 10 TL. Teşekkürler. Önemli değil. Şimdi afiyetle yiyebilirsiniz. Tamam, şimdi sınıfa geri dönebiliriz. Şimdi öğretmen gelir. Evet. Tekrar geldim. Matematik soracağım. Pakistan 12 artı 13, 25. Aferin Pakistan. Peki Rusya 5 artı 17, 22. Aferin Rusya. Peki Yunanistan 6 artı 93, 99. Aferin Yunanistan. Peki Birleşik Krallık 23 artı 7, 30. Aferin Birleşik Krallık. Peki İspanya 8 artı 7, 15. Aferin İspanya. Peki Japonya 14 artı 26, 40. Aferin Japonya. Çıkabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.